Saç dökülmesi sadece estetik bir sorun değildir. Özellikle erkeklerde görülen genetik saç incelmesi, bilimsel adıyla androgenetik alopesi, hayat kalitesini ciddi şekilde etkiler. Yaklaşık %80 oranında erkek bu sürecin bir noktasında saç incelmesi yaşar. Peki bu kaçınılmaz mıdır? Son araştırmalar saç dökülmesini yavaşlatmanın ve kısmen tersine çevirmenin mümkün olduğunu gösteriyor. Saç kaybının temelinde yatan mekanizmalar hormonal bir soruna dayanır. Dihidrotestosteron olarak bilinen diyet hormonu saç foliküllerini küçültür ve saç tellerinin incelmesine yol açar. Geleneksel tedaviler arasında FDA onaylı minoksidil ve finasterid gibi ilaçlar bulunur. Minoksidil foliküllere kan akışını artırırken finasterid DHT üretimini azaltmaya çalışır. Ancak bunlar her zaman beklenen sonucu vermez ve bazı kişilerde yan etkilere neden olabilir. Bilim insanları bu nedenle bitki kaynaklı yaklaşımlar üzerinde çalıştılar. Yapılan klinik çalışmalarda iki farklı bitkisel özüt saç büyümesini ve yoğunluğunu destekledi. Bir çalışmada siyah pirinç ve dikenli armut çiçeği ekstraktı kullanan erkeklerin %95'i saç yoğunluğunda artış bildirdi. Bir başka çalışmada ise Saw palmetto yağı alan gönüllülerde saç dökülmesi %29 azaldı ve saç yoğunluğu artışı görüldü. Bu bitkisel bileşenler vücuttaki DHT üretimini sınırlamada rol oynayan enzimleri hedef alıyor. Böylece saç folikülleri daha uzun süre aktif kalabiliyor. Elbette bu tam bir kür değildir ve sonuç almak zaman alır. Genellikle birkaç ay devamlı kullanım gerektirir. Ancak bu veriler doğal ve farmakolojik olmayan yollardan saç sağlığını desteklemenin mümkün olduğunu gösteriyor. Unutma, saç dökülmesi tek bir nedene dayanmaz. Genetik, hormonlar, stres ve yaşam tarzı bu süreci etkiler. Bu yüzden yaklaşım ne kadar kapsamlı olursa sonuçlar o kadar güçlü olur.